Sayılı günler kaldı ama yeni yıla girmeden önce ben önce bir kıyafetinizi görmek istiyorum. Çok şıksınız bugün. Çok güzel hazırlanmışsınız.
Teşekkür ediyorum. Nilay O styling'im.
Hı hı. Mükemmel olmuş. Biz de çok beğendik.
Teşekkürler.
Aslında birazcık maskülen, birazcık da feminen diyebiliriz.
Gibi, evet.
Güzel bir karma olmuş.
Yorumuna kalmış.
<laughs> Aynen. Kim nasıl görmek isterse.
<laughs> Aynen.
Siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor şimdi? Mektuptu yanlış hatırlamıyorsam.
Ee, Veda Mektubu, evet, Most'un e, Kanal D'ye ocağın ikinci haftası inşallah sete çıkacağız.
Evet.
Yeni bir işe başlıyoruz. Çok güzel bir kastımız, çok iyi bir görüntü yönetmenimiz, çok iyi bir yönetmenimiz ve çok iyi bir yapımla bu işin hakkından geleceğiz.
Hı hı. Sizi nasıl bir karakterde göreceğiz orada? Partnerleriniz kim? Birazcık detay verebilirseniz bize.
Ee, partnerim Emre Kıvılcım. Ee, ben Aslı karakterine hayat vereceğim.
Hı hı.
Ee, dansçı kızımız e, egoist ve narsist bir anne tarafından büyütülüyor.
Hı hı.
Ee, anneyi Nurgül Yeşilçay oynuyor.
Wow.
Ee, güzel bir iş geliyor, farklı.
Hı hı.
Benim için yani gösterebileceğim alanda dansım, bu aralar çok çalışıyorum. Hem dans hem spor. Hazırlanıyorum.
Hı, mecra olarak neresi peki? Orayı kaçırmış olabilirim ama.
Ee, Kanal D, Kanal D, Kanal D'ye Most'un işi, evet.
Dijital mi? Ha, Kanal D. Ha, doğru, tamam, hatırladım. Hatırladım. Onun dışında peki neler yapıyorsunuz? Spor bir yandan devam ediyor dediniz.
Evet, dans, spor, hazırlık, e, oyunculuk dersleri hepsi ama çok keyifli geçiyor.
Hı hı.
Çünkü çok heyecanlandığım bir iş.
Hı hı. Hı hı.
E, güzel bir kastımız var, büyük bir kastımız var.
Hı hı.
E, o yüzden çalışıyorum.
Evet, çok sevdiğiniz kankanıza da geçtiğimiz günlerde bir taciz olayı başına geldi.
Evet, o da benim şaşırdığım gibi şaşırmış.
<laughs> Gördükten sonra tepkiniz ne oldu? Siz aradınız mı kendisini?
E, evet, e, benim yakalandığımdaki şaşırma fotoğrafımı ona attım.
<laughs>
Dedim ki devran döner. Öyle oldu. Geçmiş olsun diliyorum.
Yani çok en- Evet, kendisi de pek bu durumdan mutlu değilmiş.
E, tabii ki de mutlu değil. Yani aslında baktığınızda çok hoş bir şey değil yani ama e, o tabii şakayla kendi mizacıyla karşılık verdiği için birazcık daha sempatik kalmış.
Değil. Ha. Aslında artık erkekler de tacize uğruyor diyebilir miyiz?
Tabii ki de evet.
Görünen de o zaten ama.
Öyle. Kadınlar taciz oluyor, erkekleri.
Kendisinin tepkisi ne oldu peki siz o fotoğrafı, şaşırma fotoğrafını attıktan sonra?
Üzgündü. Çok üzgün. <laughs> Fazla üzgündü.
Bu konuyu daha sonra masaya da yatırırsınız herhalde.
Sadece e, parmak izinden bulmayı düşünüyor kim beni elledi diye.
Heh.
Üzgün tabii ki de.
Parmak izi, parmak izi çalışmalarına mı başlamış?
Evet, evet.
Olay yeri inceleme falan artık oralara doğru gidiyor herhalde hikaye.
Aynen. Evet.
Peki o zaman çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Görüşürüz.
Hoşça kalın. Sağ olun. İyi yıllar.
Sağ olun. Rabia Hanım, bir de sizden T V yüz için yıl magazin tarihine geçecek olan açıklama birazdan Rabia Soytürk'ten gelecek. Biz de sorumuzu soruyoruz. Hayatınızda birisi var mı?
Hayatımda birisi yok.
Neden yok?
Ee, yok yani bazen oluyor sanıyorsun, olmuyor. Şu an hayatımda birisi yok.
Hı hı. Yani anlaşamadığınızdan mı? Hani şunu söylüyor ya kadınlar, yani erkek yok artık böyle hani ilişki yok dediğiniz.
Yo, hayır, bence var ama ben o arayışta değilim.
Hı.
Yani şu an iş olarak fazla e, yorucu bir dönemdeyim. E, aşk beni bulursa gülerim.
Aşk sizi bulursa aşka kapılarımı kapatmadım ama hayatımda biri yok diyorsun.
Aa yok canım, olur mu öyle şey? İnsanız, hepimizin duyguları var. Şu an hayatımda birisi yok. E, ama sevmeye Bilen ve benim sevdiğim birisi olursa tabii ki de eee, neden olmasın?
Biz geçtiğimiz röportajlarda yanlış hatırlamıyorsak size sormuştuk, hani hayatında biri var demiştiniz o zaman. Şimdi ayrıldınız o zaman, doğru mudur?
Yokmuş.
Yokmuş.
<laughs>
<laughs> Biri varmış, biri yokmuş diye giden bir.
Ya oluyor bazen böyle.
Hı hı.
Eee, sadece sevgililik olarak da hayatımda birisi olması, benim eee, bir şeyler paylaştığım insan olarak iletişim kurduğum insan da vardı.
Hı hı. Hı hı.
Eee, bu ilişki olarak da olmayabilir. O dönem var demişimdir. Başkalarıyla iletişim kurmadığım için ama yok.
Evet. Evet. Hayırlısı olsun diyelim o zaman sizler için.
Rabia Hanım, eee oyunculuğunuzdan bunun yanı sıra işin şeyi konuşuluyor.
Teşekkür ediyorum.
Hep böyle bir giyim tarzınız konuşuluyor. Kıyafetleriniz konuşuluyor. Verdiğiniz pozlar konuşuluyor. Bu konu hakkında bir şey söylemek ister misiniz?
Az konuşuluyor.
Daha çok mu konuşuluyor?
<laughs> Evet, az konuşuluyor.
Onun için ne yapmak gerekiyor?
Az konuşuluyor. Ben önem veriyorum çünkü böyle davetlerde, böyle özel günlerde. Oyunculuk ekstra ayrı bir yorum yapılası bir yer. Ama bence e, kostüm oynamaz, oyuncu oynar gibi de bir şey yok. Çünkü bizler e, birer e, vitriniz aslında baktığımızda. Ve bunun kadını da erkeği de buna özen göstermesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet, daha çok pozlarınız konuşuluyor ama.
Evet.
Ya.
Peki.
Peki, çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Görüşürüz.